League of Legends oyuncularının %70'i Platin Ligi'ne çıkamıyorlar. Oyunu iyi oynamak için bolca maç yapmak ve video izlemenin yanı sıra takımdaki maymunları taşımak ve lig kasmak için en azından belli bir eloya gelene kadar bir kişilik iş yapan karakterler yerine hem lane'de güçlü, hem ormancı ganklerine karşı dayanıklı, hem de takım savaşlarını taşıyabilen çok işlevli karakterler tercih etmelisin. Ve bu videoda bir level çapulcu bir karakter değil, patronun ta kendisini göreceksiniz. Karşınızda Sett.
Gösteri başlıyor.
No cap, only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Sett, bir levelde Darius gibi top lane babası bir Noxus'lu generalinden tut, bariyer tutuşturulu sapık köpke Warwick gibi karakterleri karşı bile ilk kan alabilen, ganklerde rakip top lane ile ormancıyı üst üste koyup kesen ve takım savaşlarında anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Sadece 10 maç atıp 9'unu kazanarak altın 4'ten platin 4'e bir günde çıktım arkadaşlar. Şimdi Sett'i güzelce anlattığım bol aksiyonlu bir oynanış videosu izleyeceksiniz. Gardınızı aldıysanız oyunumuza geçelim. Maçımıza geçtik. Karşıya gelebilecek en kötü eşleşme geldi arkadaşlar. Yani karşıya gelebilecek iki kötü eşleşme var. En kritikleri. Bir tanesi Vayne, bir tanesi de Akshan ve karşımızda Akshan var arkadaşlar. Yani neden kötü olduğunu anlıyorsunuz. Normalde Ignite'le oynarım ben Sett'i. Mecburen teleport aldım. Bir şekilde halletmeye çalışacağız. Erken seviyeler olabildiğince defans oynayıp açık arayacağız arkadaşlar. Başka bir şansımız yok. İkinci şansımız var, kalkanımız var. İdare edeceğiz. Bu oyun alacağımız eşya hız kesen olacak. Hız kesen bufflandı. Sett'i de çok güzel giden bir eşya. Böyle yakalamanız gereken uzakçı eşleşmeler varsa hız kesen üçlü kuvvetten ve kan içenden daha güzel oluyor. Okey. Minyon aldırmıyor bana. Minyonda geri düşeceğiz haliyle. Kuleden it yedi. Gayet güzel. Güzel. Şu an gereksiz yere kuleden itiyor. Botunu kullandı. Ben de kullanacağım. Güzel. AD hasarını vursak bile okey. Takas takastık. Ignite avantajı var. Yani birazcık daha farm yapıp base atıp avantajımı kullanabilirim. Şu büyük minyonu alırken biraz darlamak istiyorum. Şöyle hasarı atalım. Ignite olduğu için dikkatli. Çok güzel kesmedim mi? Çok güzel kesmedim mi? Minyonlar bitiyor diye hemen flash'ı koydum. Hiçbir şey yapamadı adam. Adam bile anlamadı ne olduğunu. Mükemmeldi bu. Setin Ace'i nasıl en verimli şekilde kullanılır. Şimdi bir dalga iteceğiz hemen. Akshan gelmeden umarım. Base atalım hemen. Ya zırh ayakkabısı başlasak çok güzel olur aslında da. O totaklarından bayağı az hasarımız yetmez bu sefer de.
Şundan alacağım. Teleportumu ne olur ne olmaz kullanmayacağım. Birazdan bir daha base atmam gerekebilir. Şu aldığımız eşya bize oto atak attıkça 20 hareket hızı sağlıyor. Oto atak atıp bu çocuğu peşleyebiliriz. Bu da ayakkabı almamış. Agresif oynuyor. Bir daha böyle açık yakalarsak bir daha keseceğiz. Ama yani bu biraz ekstremdi dediğim gibi. Normalde kesemezsiniz karşınızdaki Akshan'ı böyle. Çok büyük bir hata kolladık da kestik. Yine biraz defans oynamaya devam edeceğiz. Tabi şöyle dibime girerse takas tamamlarız diyecektim. Onu yese güzel olurdu. İkinci şansım var, kalkanım var. Sıkıntı yok. Kuleden hit yiyor beni dürtecek diye. Tamam. O skin'i kötü kullandı. Bu arada oynayacağım ben bu çocuğa. Hatta 7 levelde olursam güzel olur. Potu da yok. Avantaj bende şu an. Jarvan gelmezse iyiyiz. Şöyle köşeden... Ah be. Potumu kullanacağım. Baskı bende olmaya devam etsin. Jarvan gelirse de bir oyun şansım olsun. Aha. Mükemmel kestik adamı. Adam tam Ace'ini atarken E ile engelleyebiliyoruz Ace'ini. Çok fazla E dedik. Anladınız siz. Atılma skill'lerini doğru zamanda E'nizi kullanırsanız engelleyebiliyorsunuz. Kısa özet bu şekilde. Şampiyon gerçekten güçlü. Akshan gibi uzakçı bir şampiyona karşı bile bunları yapabiliyoruz. Karşımızdaki Akshan Zümrüt bu arada arkadaşlar. Bizim bu hesabımız Platin 4 olmasına karşın. Şampiyonu güzel, verimli kullanıyoruz. Oto, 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 oto. Şöyle yapıyoruz. Normalde tahrip de giriliyor da ben biraz daha defans oynamak istedim bu oyun. Tahrip almadım o yüzden. Yani Akshan'a karşı kullanamam diye. Öldük. Yani kötü oynadık burayı ya. Beklemiyordum bunu. Görünmez gelmesini. W skill'ini unuttum çocuğun ama sıkıntı yok. Teleportumuzun olmasının avantajını da burada kullanacağız şimdi. Adam yarı can. Neden en fazla bir plate alacak. Base atmak zorunda kalacak. Base attığında ben onun kulesine daha fazla vuracağım. Koy TP'yi. Akshan base atmış olmak zorunda. Bir plate alacağım şimdi. Levelde de öndeyiz. Minyonda eşit olmamıza karşın. Üzerine ne yapacağım biliyor musunuz? Çok güzel hasar. Devam edemez bana. Gidip canını doldurup gelmiş. Şimdi şöyle bir durum var. Gördün mü beni? Lane benim üzerimde. Bu çocuk minyon almak için yaklaşmak zorunda. Okey. Ace'ini aldık. Benim E onun E'den daha hızlı geliyor olması lazım. Emin olmamakla beraber.
Flash'ını aldık. Panikledi. Bu lane'i donduracağız şimdi arkadaşlar. Bu lane burada donacak. Mükemmel öne geçeceğiz minyonda. Ve XP'de. Yani taptaki en büyük counterlarımızdan birine karşı şu matchup oynamamız bile çok güzel. Setin gücünü göstermek için. Doğru oynarsanız neler yapabiliyorsunuz? Bunu görme açısından bayağı güzel. Ölümcül tempo yerine yenilmez de alabilirsiniz bu arada. Bu eşleşmede bile yenilmez alabilirdim. Akshan nerede gözüktü? Kraken katili var çünkü. Demin var mıydı acaba? Akshan bota gitmiş. Okey. Öldüler mi? Ya 2'de 2 mi verdiniz Akshan'a cidden? Gerçek olamaz ama ya. <clears throat> Akshan'a verdiği altına baksanıza diğerinin. Ya ben şu elolarda lane dondurmayı bu yüzden sevmiyorum bir miktar arkadaşlar. Yani siz lane'i donduruyorsunuz ama adam dolaşıp çok güzel kill çıkartabiliyor. Çünkü kimse harita takibi yapmıyor. Kimse sağa sola bakmıyor ne durumda diye. Bu arada kuleden hit'i bilerek yiyip W ile minyon dalgasını temizleyebiliyorsunuz. Şu an yaptığım oydu. Yine de Akshan'ı bir şekilde halledeceğiz biz. Jarvan. Bana oynarsa keserim de bana plate aldırmadı. Şöyle bir zırh ayakkabısına gideceğim. Lane'e ilerleyelim. 600 altın shutdown veriyor. O shutdown'ı alacağız biz o çocuktan. O kule altını almaya çalışır bence. Arkadan hız kesenle gidersem kesebilirim. Tuttum. Flash'ı yok. 600 gold'u bu kadar hızlı aldık. Oynarım. Hız kesen bastım pot basacağım diye ama sıkıntı yok. Çok güzel. EQ atmasın diye hemencik tuttuk. Mükemmel. Ben size dedim arkadaşlar. Bu akşam 600 gold alacağız diye. Hız kesenin gücünü gördünüz mü? Adam E atmasına rağmen benden kaçamadı. Hız kesene gelen buff da arkadaşlar verdiği can 75 arttı. Birazcık tanklı düşürüyor diye hız keseni tercih etmeyen insanlar vardı. Yani normalde güçlü. Riot bile patch notlarına, yani yama notlarına hız kesen çoktan güçlü bir eşyaydı. Sadece biraz kırılgan kalıyordu gibi bir şey yazmış. Kuleyi de çok hızlı alıyoruz ya. Ya bu şampiyona çok fazla ihtişamlı eşya alabiliyorsunuz. Üçlü kuvvet alabilirsiniz. Kan içen alabilirsiniz. İsterseniz çelik yürek alabilirsiniz. Gel, sen bir gel şöyle. Baksanıza şuna. Baksanıza şuna. Şu şampiyona ne yapabilirsin ki? Mükemmel güçlü bir karakter. Jarvan'ı gördüm. Nvidia top'a gelmiş. Aa, canı azmış lan. Keşke gitmeseymişim. Neyse base'imizi atalım. Şurada patlangaç falan olsaydı o Nvidia'ya da dönerdim. Bir tane zırh eşyası aldık. Zırh ayakkabısını. Bir de şöyle yapacağız, gideceğiz. Haşmet Leader alacağım arkadaşlar. İsterseniz omurga kıranı alıp split push da atabilirsiniz. Ama ben takıma güvenmiyorum. Ben split atarken bu takım rahat durmaz. Ölüp ölüp dururlar. O yüzden birazcık önden bir iki eşya almam lazım. Belki üçüncü eşya omurga kıran bakabilirim. Akshan yine oraya gitmiş ama o Akshan orada kesmeleri lazım. Çok güzel. Alametin çıkmasına 4,5 dakika, Baron'un çıkmasına 5 dakika. Yetişmez o alamete. Hem Tiamat hem hız kesen de çok güzel lane itiyoruz. Şampiyon skill'lerinden bahsetmedim. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Fakat bilmeyenler için biraz bahsedeyim. Pasifimiz arkadaşlar ilk oto atağımız hızlı, ikinci oto atağımız fazladan hasar atıyor. Ve eksik cana bağlı olaraktan can yeniliyoruz. Canımız ne kadar azsa o kadar can yeniliyoruz. Şöyle kuleden hit yesem kule tanklıyor, okey. Q'muz oto ataklarımızı güçlendiriyor ve rakibe koşarken hareket hızı kazanıyoruz. O Akshan'ı o şekilde yakaladım sürekli. Ama rakipten kaçarken hareket hızı kazanmıyoruz. Öyle bir durum var.
Oo, biraz kalabalık geldiniz. Bu çocuk beni yavaşlatmak istiyor. Ayakkabın mı yok senin? Ayakkabısı tam değil. Kanka sal beni istersen ya. W'muzu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. İmza yeteneği setin. Rakiplerden hasar yiyoruz. Altımızda beyaz bar birikiyor bu arada. Şunu keseyim arkadaşlar, öyle anlatayım. Kanka. Yani yine de peşleyeceğim. Yok, peşlemeyeceğim. Adam bildiğin dünyayı turladı. Altımıza beyaz bar birikiyor arkadaşlar. Bu beyaz bar dolduğunda W'ye basıp o beyaz barı kalkana çeviriyoruz ve şu alana hasar atıyoruz. Bu alanın ortasından hasar yerse rakip gerçek hasar yiyor. Dışından yerse fiziksel hasar yiyor. E'miz rakibi çekiyor belli bir mesafeden. Eğer iki birimi çarpıştırırsa, ya iki şampiyonu mesela veya 1 milyon bir şampiyon da olur. Rakibinizi sersemletiyorsunuz. Akshan mid dönmüş, ben bu gitmeye devam edeceğim. Yani bunu minyonla rakibi çarpışarak da kullanabilirsiniz. Sersemletme uyguluyor bu şekilde. Diğer türlü sadece çekiyor kendine. İkinci W fullliyoruz. İki tane ototak attık, Q'ya bastık, bir daha vurduk. Bu kuleyi almamı engelleyemez Jarvan. O da anladı. Aa, anlamamış. Anivia gelmiş. Zorlamayalım. Güzel. 600 altınımızı aldık. 139 milyona 92 milyon counter'ımıza fark attık arkadaşlar. Hem de çok fena fark. 3 levelde fark var. Ganklerde de çok avantajlı bu arada. Eğer sallıyorum karşıdaki top laner yakıncı bir şampiyon. Sion gibi. Jarvan olsun yine ormancı. Eğer doğru oynarsanız ikisini de kesebiliyorsunuz mesela. Öyle durumlar var. Sera'nın güvencesi alabilirim. Omurga kan alabilirim. Şu anlık şöyle yapacağım. İkisi de aynı eşyayla gidiliyor. Şampiyon ultisinden bahsedeyim. Şampiyon ultisi şu alanda tuttuğunuz rakibi ileri doğru fırlatıyor. RKO çekiyor rakibe. Rakibi düşürdüğü yerdeki şampiyonlara hasar veriyor ve onları yavaşlatıyor. Eğer fırlattığınız şampiyon tank bir şampiyonsa onun canına oranla ekstra hasar atıyorsunuz. Yani tank bir şampiyonu adamların içine atarsanız çok fena can yıkıyorsunuz. Top kuleyi salıp bu mid kuleyi alacağım. Oyunu bir yerden açmam lazım artık. Yani o top kule bu mid kuleden daha değersiz. Güzelce aldık. Trundle onu kesebilir. Kesti de herhalde. Ben bu kırmızı buff'ı alırken kesti, güzel. Baron çıkıyor. Benim bota gitmem lazım ya. Trundle'ı bir dalga daha açsın. Hatta şu Anivia'ya bakabiliriz. Geldim. Hız keseni bastık. E'ye basamıyorum ki. Çok fena kitle kontrol yedim. Bilerek ultimi ve E'mi atmadım. Biraz ilerledikten sonra kaçarken atacaktım. Oynatmıyorlar, yok. Şöyle atsam. Onu kestim en azından. Yapacak daha iyi hiçbir şeyim yok. Çok uğraştım ama yeteri kadar destek de alamadım ve inanılmaz kitle kontrol yedim. 5.97 saniye, 6 saniye kitle kontrol yedik. Oyun starı kalacağız arkadaşlar. Takımla oynayacağız. Ekstrasından bir tane de doğanın kudreti alacağız. Yoksa bu Anivia bizi paramparça edecek. Zonya'sı da var çocuğun. Şöyle teleportumu pingleyeyim. Totem var mı orada? Bir tane var. Lane itme potansiyelimiz de çok yüksek. Şu şekilde eşyalarda. Akshan'ı midde gördük. Teleportumu hala tutuyorum. Tutmuyorum, atıyorum.
Zilean'ı tutacağım ben. Tamam, Zilean'ı bir HP bırakıyorum. Ya da bırakmıyorum. Vurdum gerçek hasarı. Tek yedi, gördünüz mü? Geliyorum. Kesin artık şunu. Beni yavaşlata yavaşlata kayıtladı. Yok, bu çocuğu yakalayamayacağım. Ejder aldık ama. Orada Zilean'ı bilerek uzak tuttum bizimkileri ulti atmasın diye. Hem Akshan'ı kestik hem de Zilean'ı bayağı oyaladık. İki kişiyi tuttuk. Arkada bizimkiler çok avantajlıydı, o yüzden arkayı bıraktım dediğim gibi. Takım savaşlarında 2-3 kişilik iş yapabilen şampiyonlar 1v9 atar arkadaşlar. Yani her maçı kazanamazsınız tabii ki, 1v9 dediğime bakmayın. Dünyanın en güçlü karakterini oynasanız da her maçı taşıyamazsınız. İlla çok kötü maçlar, çok kötü takımlar olacak. Ama şansınızı artırmanız için duruma bakmanız gerekiyor. Takım savaşlarında ne kadar güçlü, lane'de ne kadar güçlü, 1v2'lerde ne kadar güçlü. Buna göre bir şampiyon oynamanız gerekiyor ve Sett tam olarak o şekilde bir şampiyon. Bir base atacağız. Sıramız bitti. Can kastıkça da vurduğumuz W'nun vurduğu gerçek hasar artıyor. Mükemmel yani. Baron varken teleportum da yok. Çok uzak durmayacağım. Aha! Bizimkiler kestiler. Kestiler kestiler. Kanka bu çocuk kaçmasın, üzülürüm. Isırın onu. Afiyet. Oo! Çok güzel baron baron baron. Straight buff'ı yaramış bu arada. Jarvan gelirse ultileyeceğim. Jarvan'ın EQ'sunu da ultileyebiliyoruz. Kanka buna devam et. Şöyle ultiyle garantiye alacağım. Hiç gerek yoktu ultiye normalde ama hiç flash'ını riske atamam. Bu bize baron kazandıracak. Şöyle vuralım. Aman diyeyim, çarpım yoktu bizim çok. Ah! Ben ay yürüyüşü yapıyorum. Yakaladık bu çocuğu. Flashlamayacağım ya. Hiç değmez. Çok güzel. Teleportum yok ki. Vel'Koz'u kurtaramayacağız. Vel'Koz kimi doğuruyor? Zilean zaten doğacak. Çok önemli değil o. Akshan karşısına geçelim. 16 level, 13 level. Gayet güzel. EW. 1600 gerçek hasarı gördünüz mü arkadaşlar? 1600 gerçek hasar. Ya 1600 can olan birisi ölüyor direkt arkadaşlar. Daha fazla kasarsanız eğer tek W ile tek atabiliyorsunuz. Baron base'im var. O yüzden bu gitmeye devam edeceğim. Oynayın bu şampiyonu. Cidden oynayın arkadaşlar. Normal oyunda veya esnekli arkadaşlarınızla deneyin. İyice şampiyon limitlerini öğrenin. Ondan sonra oynayın. Bu şampiyona çok güzel dive'lar atabiliyorsunuz. Çok güzel outplay'ler yapabiliyorsunuz. 1v2'ler, takım savaşlarında çok güzel hasarlar, tanklamalar. İnanılmaz güçlü bir şampiyon. Oynayın, oynattırın arkadaşlar. Ve bu 1v9 serisini beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu 1v9 serisine bayağı bir yoğunlaşacağım. Düşük olan nasıl çıkılır size göstereceğim. Hangi şampiyonları nasıl oynamalısınız bunu öğreneceksiniz. Ama taşıyan şampiyonları göstereceğim. Boş beleş şampiyonlar göstermeyeceğim. Yuumi ile 1v9 atmayı göstermeyeceğim size yani arkadaşlar. Atamazsınız.
En fazla birisine taşıttırırsınız. Satıyor bizimkiler. Zeri'nin arkasından Zeri'ye yardım etmem lazım. Tuttum. Hatta ultileyeceğim oraya girmek için. W. Daha fazla tank demiyorum. Gelecek. Bu kadar. Mükemmel. Gördünüz mü arkadaşlar şampiyonun gücünü? Adamı araya mesafe kapatmak için de atabiliyorsunuz. Oy. Yakındı. Yakındı. Çok yakındı.
Ölmedi ya.
Oyun bitebilir bu arada buradan. Bence biter. Kai'Sa tutamaz. Blue Card da çok vuruyor. Okey. Nexus'a. GGVP. Platin 4 32 LP alıp 64 LP olduk arkadaşlar. S artı kazandık setle. Gerçekten S artılık bir oyundu. Hasar tablosunda karşı takımda Anivia çok fazla hasar atmış. Zaten Anivia erken oyunda teröristtirdi. Bayağı sıkıntıya sokacaktı bizi. Bizim takımda maksimum hasarı kıl payı atmışız. Ürünler listesi şu şekilde. Kulelere vurulan hasarda 12k hasar atmışız arkadaşlar. Tam bir kule yıkma makinesi. Oto atak oto atak, sonra Q'yu basıyorsunuz, bir daha vuruyorsunuz. Counter'ımızı 5-11 oynattık. Şunu liginde göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zümrüt 3'müş bile. Zümrüt 4 de değil. Karşımızda 1.5 milyon Volibear var arkadaşlar. İkinci oyunumuza geçtik. Bu oyunumuzda çelik yürekli off tank bir set kasmak istiyorum. İlk oyun biraz daha öğreticiydi. Solo queue'da counter pick'imize karşı nasıl oynadık bunu gösterdik. Şu an bu ikinci oyun oynadığımda arkadaşlar 32. 33. falan maçı atıyorum sanırım. Şu an esnek girdim ama. Bir saniye, şu çocuğu biraz dövmem lazım. Kemik zırhımı aldı bedavaya. Milyonlara vurup. Çok kötü hasar yedik bu arada. Çok kötü oldu bu. Adam E başlamış. Ben adamın W başladığını düşünüyordum. Eksik cana bağlı olarak can yeniliyoruz. Sıkıntı yok. Önümde sen dans mı ettin? Dans etti, gördünüz mü önümde? Pot basmış. Ben de pot basacağım. Çok güzel kestik. Flash atacağını düşündüğüm için geriye doğru ben de flash attım. Belki arkama flash atmak ister diye. Bunu sette yapmanız gerekiyor çünkü flash atarlarsa direkt ölüyorsunuz. 1.5 milyon voleye solo kill. Burayı da ittik, çok güzel. Q fulleyeceğiz arkadaşlar çünkü bolca oto atak atacağız. Ya şimdi çelik yüreğin altı eşyalarını alsam bu Volibear beni 5'e böler. Acaba çelik yüreği ikinci eşya mı alsam mahvolmuş vahşi diye düşünüyorum. Ya mahvolmuş almak zorundayım. Konvoy var arkada. Ben şu kapıyı kapatıp geleyim. Sünnet düğünü yapıyorlar arkadaşlar. Gürültü azaltmayı açtım. Umarım bazı yerde sesim kesilmiyordur benim de az algılayıp. Gel sen bir şöyle. Oto, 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 oto.
Daha W'mu kullanmadım lan. Niye flash atıyorsun hemen? W'yu bilerek tuttum en sona. E geldiğinde öldü. Önce E ile, sonra Q ile potu bastım. Ölmedim. Can yenilemem çok fazla. Çok güzel. 1,5 milyon voleye bir solo kill daha arkadaşlar. Şampiyonun gücünü görüyorsunuz. Normalde yenilmez girecektim W build'i kasacağım için. Çünkü yenilmez bize AD sağlıyor ve W'muzun vurduğu hasarı bayağı artırıyor uzayan oyunda. Özellikle çelik yürek aldıysak. Ama voleye karşı can satın alırsanız voley sizi ikiye böler. Çünkü tankları çok güzel dövebiliyor ölümcül tempo ile beraber. Ignite'ına rağmen, flash'ına rağmen biz kestik bu sefer de. Böyle ayakkabımızı alalım. Potu buraya alalım. Orada yaşamamızın sebebi de bu arada arkadaşlar pasifimizdi. Pasifimiz çünkü eksik cana bağlı olarak bayağı can yeniliyor. Ignite yeseniz daha sizi kurtarabiliyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar şu an 35'e yakın maç attım. Bildiğiniz Sett OTP oldum. Yani Teemo OTP'likten çıktık, Sett OTP olduk. Bir haftadır sadece Sett oynuyorum. Eğer bu video serisini beğendiyseniz yorumlarda 1v9 atacağına inandığınız güçlü şampiyonları yazmayı unutmayın. E ile oto, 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 oto. Sonra ultileyeceğim. Tamamdır. Ignite'im geliyor. İyileşmesin bile. Çok güzel. 1,5 milyon voleyi var ya, kağıdı yırtar gibi yırtıyoruz. Aslında kuleyi de çok vuruyorum. Şu an tahribim var günlerden ama kuleye vurmaya gidemem. Çok zaman kaybederim. Eşya almam lazım. Alacağım eşyada bir tane kazma olacak. Mükemmel bir şekilde lane'imize gidiyoruz. Bu arada ölümcül tempoyu da 30 saniye tetiklemişiz daha erken oyunda. Erken oyunda 30 saniye tetiklemek çok büyük olay. Yani bunu dakika 15'te falan yapamayan şampiyonlar var ölümcül tempo girmesine rağmen. Yone mesela 6 saniye kullanabiliyor. Gerçi karşısında yakıncı bir eşleşme yok ama Sett güzel kullanıyor. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Dediğim gibi 1v9 atacağına inandığınız güçlü top lane şampiyonlarını yazmayı unutmayın. Top lane olması şart değil. Mid de olabilir. Ama ağırlıklı top lane olursa daha iyi olur şu an. Ye şu ortayı. Çok güzel. Takası tamamladık. Şimdi üzerimize yük var. Yani X var. O X varken çocukla takas atmıyoruz. E gelecek. Kıl payı. Ölmedim. Yemin ederim ulti farkında adam beni kesiyordu. Volibear'ın da gücünü gördünüz mü? Volibear'ın da videosunu çekmek istiyorum. Volibear de gerçekten çok güçlü. Adam o kadar geri olmasına rağmen, ben de o kadar eşya olmasına rağmen bizi kesebiliyordu. Ne ballısınla diyor. Kardeşim Ignite avantajım vardı bu pozisyonda. Ignite ve ulti avantajıyla kesemedin. Adam biraz önce Ignite flash avantajıyla kesemedi. Şimdi de Ignite ulti avantajıyla kesemedi. Bu durumda ballı yazmaması lazım. Ayrıca Sett'in pasifi bu. Sett'in pasifi zaten eksik canlardan yaşamak. Şampiyona bunu koymuşlar. Demişler ki sen eksik cana düştüğünde yaşa. Kollayacak mısın? Minyon kaybediyor.
Yani bu da bal değil kankam artık. 1,5 milyon voleyi gerçekten 5'e böldük. Adam şu an hayatının tiltini yaşıyor. Ölümcül temponun gücüne bakar mısın ya? Zek var aslında da bir plate daha almak istiyorum. Kuleyi de çok hızlı yarıyor arkadaşlar. Dakika 9'da kuleye bu kadar vuran bir şampiyon yok yani. Öne geçseniz dahi bu kadar vuramazsınız hiçbir şampiyonla. Ya düşünüyorum, bence Yorick bile bu dakikada bu kadar vuramaz. Hani ilerleyen oyunda belki daha fazla vurur ama yok, yani bu dakikalarda asla. Şimdi şunu aldık. Bir tane can satın alacağız. Çelik yürek alacağız. Mahvolmuş da kastık. Bu çocuğu kesme süremiz yarı yarıya düşecek arkadaşlar. Çok fena tekler atacağız. Mahvolmuş setin en güçlü eşyalarından bir tanesi. Tek sıkıntısı çok kırılgan oluyorsunuz bu eşyayı aldığınızda. Eğer ormancısı camplerse veya bir şekilde geri düşürürseniz ufak bir kırılgan oluyorsunuz. Sizi daha rahat kesmeye başlıyorlar. Hani öne geçtiğinizde çok güçlü bir eşya. Geriye düştüğünüzde de tanklara karşı güzel sadece. Bu arada önce şunu yapalım. Ah be. Biraz daha dikkatli oynasam aslında kesermişim. Ama sıkıntı yok. Can çalmamız da var. Oto ataklarımız da çok vurduğu için bayağı iyi can çalıyoruz. Tamamdır. Canı fullledik. Mahvolmuşla beraber cidden canı fullledik. Tık tık tık. Dakika 10'da ilk kule. Let's go. 625 altında buradan geldi. Minyonda da gayet okeyiz. 7 level'e 10 level. Şampiyonun gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Volibear güçsüz bir karakter değil. Tam aksine ölümcül tempoyla çok güçlü bir karakter. Ona karşı bile neler yapabiliyorsunuz. Sen bir gel şöyle. Oto oto. Devam etmiyor. Oo, biliyordum bana oto atak atacağını. Ultileyip keseceğim de işte. Herkesi görüyoruz aslında. Burada orman yok. Birileri bana gelecek. Swain falan. Şu an ne yapabilirsiniz? Vadinin alametine gidebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu çocukla savaşmam onun kulesinin altında pek bir şey kazandırmayacak bana. Şuradan canımı doldurdum. Alamete başlıyorum. Alamette çok hızlı alıyoruz bu arada. İnanılmaz bir hız. 300 altında buradan aksın bize. Mid'e koşayım. Mid'de 2 kill var. Yetişir miyim? Yetişirim gibi. Geldim. Hop! Nereye gidiyorsun? Size bunu da göstermiş olayım. Atılma skill'i olan arkadaşlarımızı havada yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da kapattık. Ona yetişemem. Ay, Kate içeri düşmüş. Kate'in nafiri kesecek.
Voli top kuleyi düşürecek. Ah, kaçırdı. Gel sen bir şöyle. Tık tık. İki oto atak. TF top'ta biz burayı alacağız. Oto oto. Q ile iki tane oto atak atıyoruz. Bu şekilde animasyon iptal ediyoruz. Bunu sadece kulelere karşı yapmıyoruz. Normal şampiyonlara karşı yapıyoruz. Fark etseniz Voli'yi kestiğim pozisyonlarda önce oto ataklarımı attım. Sonra E ile çekip Q ile vurdum. Bunu yapmak zorundasınız. Yoksa hasarınız eksik kalıyor. Hani o videolarda izlediğinizde şey diyorsunuz ya, benim setim bu kadar vurmuyor. Senin setin nasıl bu kadar vuruyor gibisinden. Böyle ince trikler var. Bunları yapmak zorundasınız. Base atacağız. Bozma işte kanka. Çelik yüreği çektik. Haşmetli direğe doğru ilerleyelim. Mahvolmuş 641 hasar atmışız. Daha çelik yüreği kasmaya başlamadık. Karşı şu üçlü okey durumdalar. Şu ikisi kötü durumda. Oyuna dönme ihtimalleri var. Ama ben çok güçlüyüm. Bu oyunu bırakmam. Dediğim gibi benim aklımda Volibear var arkadaşlar. Volibear'ı oynuyorum ara sıra. Hatta bayağı severek oynuyorum aslında. Çok farklı build'leri var. Aynı Teemo gibi birden fazla build kasabildiğiniz bir karakter. Onun 1v9 videosunu çekmek istiyorum. Sizin daha da görmek istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlarda yazın. Sallıyorum birisi Volibear yazdı. O yorumu beğenin. Baktım Volibear yorumuna 50 like gelmiş. Derim ki 50 kişi Volibear istemiş. Hani beğenmişler. Onu çekerim. Sallıyorum birisi Yorick yazmış. Yorick 35 like almış. Onu da listeye eklerim. Gibi gibi. Siz yorum atın. Bu arada size şunu da göstereyim arkadaşlar. Kimse yok değil mi burada? Oto, oto, oto. Şöyle. Aa! W yemedi çocuk. Burayı biraz yanlış oynadık. Fakat ona rağmen dümdüz girdik. Yone'yi dive'ladık. Yone 3-2 oynuyordu. İyi durumdaydı yani. Ona rağmen dümdüz koşup dive atabiliyorsunuz. Rakip takım FF attı arkadaşlar. İlk maçın yanında agresif bir set videosu görmüş olun. Şöyle bir hasar tablosunu da göstereyim. Hasar tablosunda 15 dakikada 12.500 hasarla maksimum hasar atmışız. Kulelere vurulan hasarda da 6696 vurup yine maksimum hasar atmışız. Bize yaklaşan kimse yok. Hatta karşı takımı toplayınca benim kule hasarım etmiyor. Üzerine Maokai'yi falan da eklesek. Yok, şunların hepsini toplayınca benim hasarım etmiyor. Şampiyon inanılmaz güçlü arkadaşlar. Son 20 oyun 19'da set oynamışım. 28K ustalık puanına kadar kasmışız. 5 level yapmışız. Bakın burada derecelileri görüyorsunuz. Şu oyunda bir şeyler ters gitmiş. Şöyle göstereyim. Şampiyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Tek çiftte bu hesap altın 4 başladı. Altın 4'ten plat 2'ye kadar çıkardık. Tam bir elo makinesi, tam bir 1v9 şampiyonu. Mutlaka oynayın, deneyin. Mahvolmuş build'i deneyin. Hız kesenli build'i deneyin. Kaniçenli build'i, çelik yürekli build'i deneyin. Hepsi maça göre çok fazla iş yapıyor. Maçı taşıyabileceğiniz birden fazla alternatif var. Bir sonraki 1v9 şampiyonunu yorumlarda sizden bekliyorum arkadaşlar. Bu serinin devamlılığı ve sürekliliği için bir like bırakırsanız sevinirim ve eğer kanalda yeniyseniz abone olarak beni destekleyebilir ve videolara daha hızlı erişebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.